artık bu filmin bittiği kanısındayım. Bunu e, başa sarıp saramayacağı sorusuna da cevabım tahmin edeceksinizdir. Yok, böyle bir imkan yok. Yani tekrar güçlü bir şekilde Erdoğan'ın iktidarın sahibi olmasının artık hiçbir formülü bence söz konusu değil. Şöyle bakalım. E, birincisi AKP'nin filmi neyle başladı? Sistemin iflasıyla başladı ve buraya bir umut olarak geldi. İçeriden ve dışarıdan özellikle uluslararası arenada Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve hatta İsrail'in bile AKP'ye bir ölçüde yatırım yaptıklarını biliyoruz. Daha sonra sistemin yerine biraz zor oldu. Çok uğraştı, e, bocaladı, sorunlar yaşadı ama gücünü inşa etti iktidarı yani o söylenen hükümet oldu ama e, devlet olamadı sözü uzun bir süre önce geçersiz oldu hala birileri e, devlete toz kondurmayan birileri izleyiciler mesela ben Erdoğan'ın devletin de e, devlet iktidarının sahibi olduğunu söylediğim zaman bana kızıyorlar o devlete hala bir kutsallık atfediyorlar. Erdoğan'ı ayırmaya çalışıyorlar. Ortada hükümet diye bir şey kalmadı zaten. Yani kabine diye bir şey var ama onun ne olduğu da belli değil. Sonuçta Türkiye'de sistemi Erdoğan ele geçirdi. Ve kendine göre yeniden dizayn etti.